Merhaba hocam, ben Ömer Faruk Akça. Ee, şimdi bu ekranda gördüğünüz soruyu çözeceğiz. Bu soruyu çözmek için bu soruda bize G S fonksiyonunu soruyor. İ, I, şurada gördüğümüz gibi. Y S bölü X S. Şimdi bunu yapmak için ilk başta burayı paralellikten alıp tek bir dikdörtgen olarak yazıyoruz. Bu da bir artı G iki olarak yazılıyor. Bunu yazdığımızda yeni şeklimiz bu hale geliyor. Bunların çizmesi Paint'ten çok zor olduğu için önceden çizip yaptım. Vakit kaybı olmasın diye. Şimdi burası için ilk başta denklemi çözmek için harflendiriyorum buraları. Buraya A, buraya da B noktası dedim. Bunları yaptıktan sonra bunların denklemlerini çıkaracağım. İlk başta B noktası için bir denklem yazıyorum. Bir de Y S denklemi yazacağım. B denklemi için A çarpı G üç eksi Y S olarak yazıyoruz. Bu B noktası için. Y S'in denklemi de burada A çarpı bir artı G iki oluyor. Şimdi bu iki denklemi yerine koyduğumuzda bize şöyle bir denklem veriyor. B eşittir A çarpı şurası G üç olacak. Şuradaki G üç olması gerekiyor burasının. G üç eksi Y S yerine burada bunu yazıyoruz. A çarpı bir artı G iki. Bu denklemi sadeleştirdiğimizde, düzenlediğimizde B eşittir bize A parantezinde G üç eksi G iki eksi biri verecek.
Burada direkt iki tarafta A parantezini aldığımızda eksi dağıttığımız için bu denklem bu şekilde geliyor. Bunu yazdıktan sonra şimdi bizim burayı da sadeleştirmemiz lazım. Bunun için buradan kurtulmak için yeni bir şekil çiziyoruz. Bu çizimi oradan sonra bu şekil şurayı taşıdıktan sonra yeni şeklimiz bu oluyor. Burada tekrardan burası A noktası, burayı B noktası olarak seçiyoruz. Burayı şu an bilmediğimiz için bu e, alan bu alanda ne yazacağını şu an bilmediğim için buraya K alanı diyorum. Direkt. Şimdi burayı yaptığımızda burası için tekrardan denklem yazıyoruz. B eşittir. Yeni B denklemi yazıyoruz. K çarpı Y S K çarpı Y S yazıyoruz buraya. Yeni denklemimiz için. Bu, bu şeyin şeklimizin B denklemi için. Bunu tekrardan Y'si yerinize koyup buradaki Y'simizi yerine koyup düzenlediğimizde denklemimiz şu hale geliyor. K çarpı A çarpı bir artı G iki. bir artı G iki. Bunu yaptıktan sonra şimdi buradaki B denklemimizle bu B denklemimizle buradaki B denklemimizi eşitliyoruz. Şimdi bunun için eşitlediğimizde A eşittir şey pardon A çarpı G üç eksi G iki G iki eksi bir olarak yazıyoruz. Bakıyorum doğru mu? Aynen bu şekilde yazdık. Bu eşittir K çarpı A çarpı bir artı G iki. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Bu denklemde A'lar birbirini götürüyor, sadeleşiyor. K'yı buradan çektiğimizde ise yeni denklemimiz G üç eksi G iki G iki eksi bir bölü bir artı G iki oluyor. Bu artık e, buradaki alanımızın tanımı bu. K yerine bunu yazıyoruz. Buradan sonra artık kapalı bir döngümüz var ve bu döngünün e, fonksiyon, C S fonksiyonunu yazabiliyoruz. Buradan C S fonksiyonumuzu yazdığımızda C S fonksiyonu şuradaki Y S bölü X S bu da eşittir. Şimdi buradan bakıyoruz. İleri yol şurası. G bir çarpı bir artı G iki. İleri yol bölü bir artı ileri yol çarpı geri yol. İleri yolumuz tekrardan yazıyoruz buraya. G bir çarpı bir artı G iki çarpı geri yolumuz. Geri yolumuz da burada K olarak aldığımız yer, yani bu oluyor. G üç eksi G iki eksi bir bölü bir artı G iki. Burada sadeleştirdiğimizde bir artı G ikiler birbirini sadeleşiyor. Sadeleştirdiğimizde yeni fonksiyonumuz C S fonksiyonumuz şu hale geliyor. G bir çarpı G iki artı bir bölü bir artı G bir çarpı parantez içinde G üç eksi G iki eksi bir.
Bu şekil için G S fonksiyonumuz bu hale geliyor. İlk başta burada paralellikten yararlanarak sadeleştirdik ve bu hale getirdik denklem, e, şeklimizi. Şekilden bir tane B denklemi çıkardık. Bu B denklemini çıkardıktan sonra şeklimizi tekrardan sadeleştirerek bu hale geldik ve artık kapalı döngü elde ettik. Kapalı döngü elde ettikten sonra bu ikisi arasındaki e, B denklemlerimizi birbirine eşitleyerek K, e, K alanımızı bulduk. Onu da yerine koyduğumuzda bu kapalı, kapalı fonksiyonun G S denklemini yazabildik. G S fonksiyonu. Teşekkürler.